Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baldi modlarına devam ediyoruz. Baldi oynamaya devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar Baldi modu deniyoruz. Ee, bugün e, Baldi'nin modu e, tam olarak şu, aslında oyuna girelim, öyle göstereyim sizlere. Şimdi normal bildiğimiz Baldi şeklinde oyuna giriş yapıyoruz.
Oh, hi.
Gördüğünüz gibi Baldi. Bu arada geçen günlerde oynamıştık arkadaşlar.
Welcome to my schoolhouse.
O videoyu izlemediyseniz videoyu da açıklama kısmına koyacağım.
Now it's time for everybody. Uh-huh. You got it.
Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
You're doing fantastic. Good one.
Tamam. Şimdi
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
tamam, ödülümüzü verdi. İkinci şeyi de alınca arkadaşlar size farkı göstereceğim.
Just click a bit. That now pick it up. Problem one.
Eksi üç.
What? Uh-huh. You got it.
Tamam. Şimdi yanlış yaptık ve bakalım Baldi'ye neler oluyor. Hazır mısınız arkadaşlar? O geliyor. İşte geliyor. Tüm karakterler Baldi oldu arkadaşlar. Hatta bizle yok konuşamadım. Bizle oyun oynamak isteyen e, eleman bile bildiğiniz Granny oldu. Bakın bu Granny, Baldi Granny, Baldi Granny bizi kovalıyor. Tüt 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 tüt.
No running in the hall. Fifteen seconds.
Müdür yakaladı.
Detention for you. When will you learn?
Müdür Granny. <laughs> Mod hakkındaki görüşlerinizi arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Granny geliyor. Tekrar ediyoruz.
Oh, hi.
Şimdi tekrardan girdim arkadaşlar.
Welcome to my schoolhouse.
Oyunun müziği güzel bu arada.
Now it's time for everybody. You're doing fantastic. You're doing fan great job. That's right.
Baldi aslında arkadaşlar iyidir bence bu arada.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Bu arada arkadaşlar bu da bir fan yapımı oyun, yani fan mod.
Just click a bit. Problem one.
Bunu da size aşağıdan açıklamasını bırakırım.
You're doing fantastic. Great job.
Ee, sizler de oradan ulaşabilirsiniz ve daha fazla Baldi modunun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve Baldi Granny geliyor. Bu sefer buradan gideceğim. Az önce oradan gittik. Buraya girmeyelim.
No running in the hall. fifteen seconds.
Ya
Detention for you.
dayım gittin ama sen.
When will you learn?
Playtime. Bu arada arkadaşlar yakında Poppy Playtime çekmeyi düşünüyorum. Sizler de eğer Poppy Playtime'ın gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Böyle sizlerin isteğine göre oynamak istiyorum yani kendim böyle. Benim istediğim şeyden ziyade sizin istedikleriniz. Aha. Ne? Sanki bahçe anahtarı gibi bir şeye benziyor.
No entering school. Only rooms in the hall.
Ya ışınlanıyor ya.
thirty seconds. Detention for you. You should know better.
Çok yakında. Son bir kere daha deneyip geliyoruz. Let me.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Bahçeye şuradan çıkılıyor. Bahçe anahtarını bir daha bulabileceğim sanmıyorum orada.
Now it's time for everybody. Uh-huh. You got it. Uh-huh. You got it. I can't believe it.
Niye cevapların hepsi?
You're incredible.
Son iki cevabın ikisi yedi.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
Nasıl dönüyorum be dayı?
That's how you use items, you know.
Aa. Boşluk tuşuyla arkaya dönebiliriz. Aha. Şimdi bunu yaptığımız anda arkadaşlar e, bizi yine kovalamaya başlayacak.
Problem one. I can't believe it. Good one.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir olay da var. Bu yazıyı aslında görünür hale getirip doğru cevabı yazabiliyoruz. O da bir mod tabii ki, modla yapılıyor. Onun da gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yine bu tarafa.
No running in the hall. fifteen seconds.
Ya nereden gördüm be dayı?
Detention for you.
Bakın aslında bu bu.
When will you learn?
Süpürgenin olayı neymiş? What do you do when the school opening year? Geldi ya. Neyse bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Baldi'nin modlarını denedik. Daha fazla Baldi videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.